Bu videomuzda sizlere süresi dolmak üzere olan poliçeleri nasıl işleyeceğimizi göstereceğim. Süresi dolmak üzere olan poliçeler ekranımızın sağ alt köşesinde yer almaktadır. Bakın bitiş tarihleriyle beraber 3 adet poliçemiz mevcut şu anda. Kim, hangi personelimiz bu poliçeyi kesmiş, hangi müşteriye ait, işte trafik mi, kasko mu, hangi şirketten kesilmiş daha önce veyahut hangi acenteye ait, şurada bakın görüyorsunuz, yoksa bize mi ait, telefon bilgileri vesaire, yani poliçenin genel bilgileri müşterilerle beraber genel bilgileri mevcut burada. Eğer bu poliçelere fiyat çalışacaksak poliçenin üzerine sağ tıklayarak Skype ile teklif al deyip bizim kendi Skype listemizde bulunan istediğimiz kadar acenteden buna otomatik olarak şu şekilde seçerek teklif alabiliyoruz. Buradan seçimimizi yaptıktan sonra teklif dediğimizde müşteri bilgileriyle beraber Skype yoluyla karşı taraftan aynı şekilde teklif isteyebiliyorsunuz. Veyahut burada aynı şekilde mail ile teklif al dediğiniz zaman tanımlı olan dış acentelerden mail yoluyla teklif isteyebiliyorsunuz. Veyahut bu müşteriye hatırlatma e-postası ve SMS'i göndermek istiyorsunuz poliçenin bitimiyle alakalı. Sayın Ahmet Ergün, Aksa işte şu şu nolu poliçeniz şu şu tarihte sona erecektir. Bilgilerinize diye aynı şekilde SMS veyahut e-posta gönderebiliyorsunuz. Ondan ziyade burada şu şekilde göstereyim bunu da sizlere. Müşterinin hesabına direkt olarak gidebiliyorsunuz. Burada tüm poliçeleri göster dediğimiz zaman şu an normalde bakiyesi açık, yani kapalı poliçeleri göstermez sistem. İlk etapta açık poliçeleri gösterir. Buradan tüm poliçeleri listele diyerek müşterinin ona ait poliçelerini görebiliyorsunuz. Ondan ziyade eğer bu poliçeyi yenilediyseniz yenilendi olarak işaretliyorsunuz. Sisteme girişini yapıyorsunuz. Tabii ki veya transferini yapıyorsunuz. Yenilemediyseniz eğer müşteri sizden gitti ve başka bir acenteye poliçesini kestirdiyse yenilenmedi olarak işaretliyorsunuz. Ve bunu da işaretlediğiniz takdirde bir sonraki sene yine aynı şekilde bu listede, yani listeden kaldırılan ekranında sizlere poliçeyi hatırlatıyor. Bu şu demek oluyor. Siz bu sene evet bu müşteriyi kaçırdınız ama bir sonraki sene yine takip ederek onu poliçesini kesmenize yardımcı olabilecek bir ekran. Bu şekilde söyleyeyim. Ondan ziyade poliçeyi eğer tamamen silmek istiyorsanız kökten buradan seçili poliçeyi sil diyorsunuz. Veyahut bu poliçeye örnek veriyorum. Gerek dış acentelerden gerek Skype yoluyla bir yerden fiyat çalıştınız ve üzerine kaydedeceksiniz. Sağ tıklıyorsunuz. Not ekle diyorsunuz. Hangi renkle görünsün? Örnek veriyorum kırmızı. Gün sigorta atıyorum Neova 500 TL fiyat alındı.
Deyip kaydet diyorsunuz. Şu anda birinci notumuzu ekledik. Dilerseniz burada birden fazla not ekleyebiliyorsunuz. Çıkış yaptığınız anda bakın gördüğünüz gibi bu satır artık kırmızı oldu. Yani belli ki bunda bir çalışma yapılmış. Yine aynı şekilde üzerine sağ tıklayıp not ekle dediğinizde buradan görebiliyorsunuz. Eğer bu notu silmek istiyorsanız sağ tıklayıp seçili kaydı sil diyorsunuz. Sildikten sonra ekranı kapattığınızda bakın kayıt normale dönüyor. Yani normal poliçe kağıdının üzerine almış olduğunuz notları burada sağ tıklayıp üzerine not ekleyebiliyorsunuz. Ve bunları daha sonradan takip edebiliyorsunuz. Fiyat teklifi çalışabiliyorsunuz buradan. Veya bu listeyi yazdır diyerek bu listeyi tamamen dışarıya aktarabiliyorsunuz. Şuradaki ekrandan PDF'e, örnek veriyorum Excel'e, resim dosyası, metin dosyası olarak tamamen kaydederek dışarıya alabiliyorsunuz. Yani buradan mevcut poliçelerimizi takip edebiliyorsunuz. Ya da dilerseniz bu kaydı poliçeleştir diyerek şuradan hızlı ekrana, şuraya manuel poliçe girişine genel müşteri bilgileriyle beraber tamamını otomatik hazırlıyor. Size sadece poliçe numarası, yeni poliçenin numarasını, net primi, brüt primini, aldığınız ücreti, yani klasik bilgileri girip hızlıca kaydı kapatmanızı sağlıyor bu ekranda. Sağ tıklayıp bu kaydı poliçeleştir dediğinizde. Bu ekranın kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Bunun aynı şekilde bazı ekranlar küçük olabiliyor çözünürlük dolayısıyla. Bunu büyük olarak takip etmek isterseniz poliçeler, süresi gelen poliçeler ekranından da aynı işlemleri tam ekran olarak yapabiliyorsunuz.